Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu anda okuldayım. Günlerden salı günü ve dersim var. on bir buçukta, saat zaten on bir yirmi. Bugün sunumumuz var. O yüzden önemli bir gün. <laughs> Sunum önemli yani şu noktada. Üç kişi sunacağız ama üçüncümüz yok. Evet, haber de alamıyoruz şu an ondan. Bilmiyorum nerede. Sedat'la beraberim şu anda. Sunum için notlarımı falan hazırlıyordum, son kısımlarını. Az sonra derse çıkacağız. Bugünü beraber geçireceğiz.
Kaçtaydık?
Buradan.
Şimdi sunumumuz var. Bunu kayda alsana.
<laughs> Sahnesine hazır olma. Evet de kime vereceğim ki kamerayı?
Ee, ama Serpil açsın.
Biz genelde arkada oturuyoruz ya. Sunuma çağırdığında hocam da kamerayı ayarlayıp geliyorum.
Çok rahat, çok profesyonel. Bence öyle yapalım.
Evet, şu an sunuma gidiyoruz ama üçüncümüz hala yok. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bence hallolur.
Göreceğiz.
Bura mı?
Evet, burası. Dersin sınıfın yerini bile unutmam peki.
So once they are to form an optimal currency area, they should meet certain uh, criteria to maximize the benefit.
Evet dostlarım, şimdi dersten çıktık. Saat üç. Gerçekten on birde başladı ders yani. Bayağı bir uzun sürdü. Sunumumuz çok harika geçmedi aslında. Ama üçüncümüz gelmediği için hoca çok da bir şey demedi. Hani okey dedi yani sunuma. Çünkü birazcık kurban rolünde olduk sanırım.
Onun, e, onun sunması gereken kısımlar da son dakika bize kalınca tabii. Yani o yüzden ortalama geçti ama sıkıntı yok, iyi yani. Şimdi M E D'e geliyoruz. Çok sıcak hava. Gerçekten piştim. Üstümdeki montu çıkartmak istiyorum da oturunca çıkartacağım. Çok sıcak çünkü gerçekten. Ay, şu sunum bittiği için rahatladım. Cuma günü bir sunumum daha var. Onda bireyselim. Ee, onu da yarın falan başlayacağım yapmaya. Cuma'ya yetiştir diye düşünüyorum. Böyle. Dostlar.
Selam. Kimler beni özledi?
<laughs> Ya yiyeceğim size bak. Dostlar biz Duygu'yla buluştuk ama YouTuber'lığımdan eser kalmadı benim bugün.
Sadece kır olduk. Olmaya çalıştık yani.
Evet.
Çektik ve çok çirkin oldu.
TikTok çekmeye çalıştık. White Swan, Black Swan olarak ama pek beceremedik. Şimdi eve gidiyorum. Birazcık sosyal enerjimiz tükü- tükendi.
Ayaza.
Ertesi günden merhabalar. Bugün tüm gün evdeydim ve aslında güzel bir gün geçirdim. Ama vlog çekmek hiç aklıma gelmedi. Şimdi saatlerimiz altı. Ben de sinemaya götürüyorum kendimi. Çünkü tek başıma sinemaya gitmeyi ben çok seviyorum. Gerçekten. Hatta tek başıma sinemaya gitmeyi başkalarıyla gitmekten daha çok seviyorum. Şimdi de Zendaya'nın yeni çıkan filmine gideceğim. Bayağı heyecanlıyım. Metropol iki Sinematika'da gideceğim. Oranın salonları gerçekten çok güzel ve izlemesi çok keyifli oluyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben şimdi sinemaya geldim ve filmin başlamasına bir dakika var aslında. on dokuz on dört saat. Kimse yok. Yani bilet alırken hiç bakmadım biri var mı yok mu diye de şu an kimse yok. Gerçekten kendime sinema salonunu kapattırmış gibi hissediyorum. Film oynar inşallah. <laughs> Hiç oynayacakmış gibi de hissetmiyorum şu an filmin. Çünkü hani bir dakika kaldı. Ne bileyim reklam bir şey falan. Çok garip. Bir de film V I P'de bu arada. Ben bu Metropol iki Sinematika'da V I P'ye bir kere daha gelmiştim ve çok beğenmiştim. Gerçekten o kadar güzel ki şu koltuğa bakın. Şu kenardan oynayabil-, oynayabiliyorsunuz ve bu şekilde ayaklarınızı uzatıp sırtınızı falan geriye doğru yaslayabiliyorsunuz. Bayağı güzel oluyor o yüzden. Yanıma kahvemi de aldım Starbucks'tan. Ama, ama film yok. Acaba aşağı inip birine so- sormalı mıyım, söylemeli miyim? Onu da bilmiyorum şu an. Birazcık daha bekleyeyim. Bir, bir iki dakika daha. Bir şey oynarsa eğer iyi olur tabii. Bir şey değil mi? Ya gerçekten hayat insanlarla güzel ama. Ya şimdi mesela burada tek başımayım. Böyle bir garip hissettim. Yani bu sinema salonunun dolu olmasıyla bence sinemada keyifli bir tık. Bilmiyorum. Haksız mıyım? Ya şey gibi yani tüm dünya mesela, dünya bir istila olsa ve insanların hepsi ölse ve dünyadaki tek insan olsanız korkunç olur her şey. Yani <laughs> bu da şu an öyle hissettirdi.
Çok garip bir sessizlik var şu an. Duyuyor musunuz? Sessizliğin ağır yükü insan üstündeki. Ay kulaklığımı düşürdüm. Kulaklığımı bir kaldırayım artık. Bir de Carrefour'dan böyle lokma aldım. Bunları biliyor musunuz? Züber'in lokmaları. Ben bunları bayağı seviyorum. Ay, şimdi de minik bir diyete girdim açıkçası. Yani minik bir şey. Öyle çok bir diyet diyet değil. Temmuz'un beşinde mezuniyet törenim var. İnşallah kep atacağım artık bu sene. İki ay kaldı. Tam iki ay. Ee, o yüzden böyle üç kilo falan vermek istiyorum. üç, üç buçuk kilo arası. Çok bir şey değil yani. iki ayda bence üç, üç buçuk kilo verebilirim diye düşünüyorum. Eğer lak lakı kesersem. Normalde olsa benim en sevdiğim şey o V I P izlemeye geldiğimde de donat almıştım Krispy Kreme'den. Donat eşliğinde yemiştim. Şu anda o yüzden bir tetiklendim. Çünkü yine V I P'ye geliyorum. Yine tek başımayım. O yüzden canım çok donat yemek istemişti. Ama dediğim gibi bazı şeyler bazı şeyleri çok tetikliyor. Yani mesela hani alışkanlık oturtma da öyledir. Mesela derler ya, meditasyona alışmak istiyorsanız ve sabah yapmak istiyorsanız bunu atıyorum cilt bakımınızı yaptıktan sonra meditasyon yapacağınızı kendinizi hani hazırlayın. Adım adım. Yani cilt bakımı yaparken aklınıza meditasyon yapacağınız gelsin derler. Alışkanlıklar biraz öyledir ya. Tetikler bir şeyler bir şeyleri. E şimdi böyle tek başıma yine buraya gelmişim. Yine kahvemi almışım. Donat istedi canım. Çünkü bir önceki gelişimde öyle yapmışım. Çok zorlandım. Ayaklarım çok oraya doğru gitti. Ama dedim ki lokma al. Lokma da hafif tatlı bir şey. Bir tık daha sağlıklı. Tabii tüm paket oturup yemezsen yani. Hani iki üç tane falan yemek istiyorum. Öyle, o yüzden bunu aldım. Bakın ben üç buçuk dakikadır konuşuyorum. on yedi geçiyor. Ben bence inip haber vermeliyim birine. Ben onu yapayım şimdi. <laughs> Sizi de yanımda götüreyim bunu yaparken hatta. Şunu bir çantama geri koyayım. Ay komedi ya. Başıma gelen, gelene bakın. Ya işte benim bundan bahsediyorum işte. Benden başka bir üç kişi daha bilet alsaydı şu anda böyle gariplikler olmazdı ve böyle zorlanmalar yaşamazdık. Ama tek başıma olduğum için benim biletim arada kaynamış. Beni unutmuşlar resmen. Oynamayacak yani bu film. Ben burada oturmaya devam edersem. Allah'ım çok garip şu an. Hadi gidip söyleyelim hemen iki saniye. Eşyalarımı burada bıraksam ne olur çantamı? Aşağı ineceğim alt üstü. Bir ses geliyor. Şey, siz de Zendaya'nın filmine geldiniz değil mi? Ha, ben de tek başımayım sandım. Film başlamadı hala da on beş geçe başlıyordu. Birine haber vermeye aşağı inecektim. O zaman hiç şey yapmayayım. Başlar.
Reklam da mı oynamadı?
Hiçbir şey oynamıyor.
Ne konuştunuz?
Şimdi Pilates'ten eve geldim. Saatlerimiz altı buçuk. E, günün geri kalanını <laughs> sabahını çekmedim gibi yine e, beraber geçireceğiz. Şimdi yemek yiyeceğiz annemle beraber. Daha sonrasında duş alacağım. Saçlarımı bugün waxladım, yani ördüm bu şekilde. Daha sonrasında yarın tekrar sunumum var okulda. Sunumuma biraz bakacağım. Evde büyük ihtimalle. Hava zaten çok kötü bugün de yani. Bugün de çok soğuk hava. Bilmiyorum. Serenay Sarıkaya'nın yeni dizisi çıktı. Kimler geldi kimler geçti diye biliyorsunuzdur zaten Netflix'te. Bugün dokuz Mayıs. Sabah ona başlamıştık annemle. Şimdi dördüncü bölümün başlarında kaldım. Yemek yerken de onu izleyeceğiz. Ben Pilates'teyken annem izlemeye devam etmiş ve altıncı bölüme gelmiş. İzlemediyseniz öneririm. Şu an bayağı akıcı bir şekilde gidiyor. Oturup izlemek için sabırsızlanıyorum. Bugün Pilates'te de sosyal medya için çekim yapacaklarmış. Bir fotoğrafçı vardı ve tüm ders boyu çat küt pat küt her yerimizden fotoğraf çekti. Hafif kilo aldığımı hissettiğim bu dönemde fotoğraf çekimi pek hoş denk gelmedi. Ama yapacak bir şey yok. Kim bilir ne hallerde çıktım orada. Ama olsun.
Dostlarım şimdi dersten çıktım. Bugün sunumum vardı bildiğiniz üzere. Sunumum gayet güzel geçti. Sunum konumu çok sevdiğim için gerçekten böyle sevdiğim konularda sunum yapmayı da sevdiğim için güzel geçti sunum. Şimdi Melis'le beraber Beşiktaş'a gideceğiz. E, Melis'in yanına gidiyorum şu an. Metronun çıkışında buluşacağız. Melis'in Beşiktaş Kaymakamlığı'nda bir işi varmış. Melis'in saat iki buçukta Beşiktaş Kaymakamlığı'nda bir işi vardı. Onun öncesine kadar beraber oturalım dedik. Rezalet bir rüzgar var. Ama böyle baş ağrıtacak cinsten bir rüzgar. Bu şekilde rüzgarları gerçekten hiç sevmiyorum. Bakın saçım başım birbirine girmeye başladı bile. Yani ben bu saçı birbirine girsin diye mi fön çekiyorum? Hayır. Ama böyle oluyor. Gıcık oluyorum. Gidelim. Şimdi Nero'dan kalktık. Melis'in işi için kaymakamlığa gidiyoruz. <laughs> Beşiktaş Kaymakamlığı.
Aynen.
Böyle size de haber vereyim dedim. Hava güzelleşmiş.
beş yaşıma giriyorum. Hava, hava iyi, fena değil. beş yaşıma giriyorum. Pasaportumu değiştirmem gerekiyor. Yaşlılık. <laughs>
Aha. Sen nasıl yirmi beş yaşından giriyorsun?
Ben yaşlıyım biraz ya.
Sen ya inanamıyorum. Diyeceğim ben de yirmi dördüm.
İlk tanıştığımızda kaç yaşındaydık? on dokuz mu?
on dokuz.
Oha! Oha!
on sekiz buçuk hatta. Ben on sekiz buçuk.
Ya. altı senedir arkadaşız.
İnanamıyorum.
Bu kanal neler gördü var ya. İlk açtığım zaman ilk vlogum. Bu kanaldaki benim ilk vlogum Taksim'de Espresso Lab'de size ders çalışmaya gelirken o korkunç vlog.
Ay.
İnanamıyorum. iki bin on dokuz Mayıs'a inerseniz eğer görürsünüz. O zaman da Melis ne kadar değiştiğimizi. Aslında o kadar da değişmedik ya.
Yani saçlarım falan çok saçma saçma abartmayın.
Benim de saçlarım çok kötü. Benim böyle garip bir kahkülüm var ama kahkül gibi bir şey de değil yani, çok garipti. Şu an çok kalabalık bu arada. Saçın çok garip bir turuncu. <laughs> Melis'in kanalımda yıllar boyuncaki saç evrimi gerçekten. <laughs> Her sene farklı bir şekilde.
Sen kendine bakıyorsun.
Evet. <laughs> En azından benimkinin rengi aynı.
Doğru.
Doğru.
Ama niye bir ara kızıl değil miydi? Öyle bir era yok muydu? Kızıl.
Evet. Ay iğrenç. Şimdi burada çekim yapmak yasakmış. Bana ceza geliyormuş evime.
Biraz komik olur.
Geldik. Ay niye bu kadar karanlık ya? Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok rüzgar var. Ee, biz Melis'le ayrıldık. Eve dönerken e, hızlıca bir A V M'ye uğradım. Çünkü pazar günü anneler günü, bugün de cuma. Anneciğime hediye aldım. Pierre Cardin sever. Çok güzel şeyler. Pardon, bir karşıdan karşıya geçtim de. Ve çantayla cüz- çok yanlış bir anda video çekmeye çalışıyorum. Her yerden araba fışkırıyor şu an. Cüzdanla e, çanta aldım. Çok güzeller ve uyumlular, böyle takım gibi aldım. Ben beğeneceğini düşünüyorum. Bakalım, umarım beğenir. Değiştirme kartı yine de ekledim. Bakalım beğenecek mi? Paketi de çok tatlı. Üstüne canım annem yazıyor bu şekilde. Çok heyecanlıyım şu an vermek için. İnşallah bir yarım saate evde olacağım artık. Bugün bu arada Melis'le çok random bir şekilde çok güzel bir gün geçirdik. Yani sabah planladık <laughs> yani. İkimiz de dersi öğlen bitiyordu. Böyle bir anda dedik hadi Beşiktaş'a gidelim. Daha doğrusu onun kaymakamlıkta işi vardı zaten de. Hani Beşiktaş'a da bayağıdır gitmiyorduk. Güzel oldu o yüzden. Şimdi de eve gidiyorum. Saat de altı buçuk. Böyle.
Teşekkür ederim.
<laughs> Niye öyle tutuyorsun?
Çok beğendim. <laughs> Ne yapayım? Öyle tut dedim, ben de öyle tutuyorum.
Beğendin.
Bence çok beğendim.
<laughs>
Harika.
Annem hediyesine bayıldı. Size de gösterdim zaten. Böyle kahverengi çok tatlı bir hediye. Çok mutlu oldum beğenmesine. O çantayı ben de kullanırım bu arada. <laughs> Ona aldığım her hediye bana da bir hediyedir. Ee, bu arada Decathlon'dan da bir P R paketi gelmiş. Ben dayanamayıp açtım. Size de göstereceğim. Çok güzel şeyler var içinde. Buradan Decathlon'da çok teşekkür ederim. Ee, güzel hediyeleri için. Hemen size tur yapıyorum.
Böyle bir paket. Bayağı büyük. Şöyle hemen açalım beraber. Ay. İlk olarak şöyle bir bandanamız var. Çok tatlı bir şey. Böyle renkte. Lila renkte bayıldım. Sonrasında şöyle lila bir e, minik çanta var. Bu böyle hani atıyorum tatile giderken işte sıvı şeyleri falan koymak için çok ideal bir şey. Şuradan tutma yeri de var. Şöyle bir spor şortu var. Bu da çok güzel. Belki pilateste bunu bile giyebilirim hatta. Böyle bir bel çantası var. Bel çantalarına bayılırım. Bunun da rengi o kadar güzel ki. Hafif kahve tonlarında, böyle mürdüm tonlarında bir bel çantası. Gerçekten çok güzel. Böyle bel çantaları gerçekten çok büyük oluyor. İçi çok şey oluyor. Gerçekten çok kullanışlı. Şöyle göstereyim. Sonra yine lila renkte bir e, spor atleti var. Bandanamla uyumlu olacak şekilde ve çantamla böyle. <laughs> Sonrasında bu tam bir ihtiyaç bu arada. Atıyorum spor yaparken, koşu yaparken, yürüyüş yaparken adım sayınızı falan ölçmek için ve böyle telefonu koymak için inanılmaz kullanışlı bir şey. Şöyle telefonunuzu bunun içine koyup kolunuza bağlayabiliyorsunuz. Hatta bundan ben de almak istiyordum. Çok güzel denk geldi o yüzden. Bir de böyle Choco Cereal Bars var. Böyle hafif acıktığınızda böyle canınız bir bar ister ya, tam onlardan böyle. İçinde çilek varmış, e, beyaz çikolata var ve tabii ki granola falan var. Şöyle. Bayağı güzel. Tekrardan Decathlon'a çok teşekkür ediyorum bunlar için. Hepsini severek giyeceğim. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Çok aç hissetmiyorum çünkü Melis'le patates kızartması yemiştik öğlen dört gibi falan. O yüzden kahve yapacağım. Çok acıkırsam eğer Decathlon'un gönderdiği bu barlardan yerim diye düşündüm. Kahve yapalım.